Hayat bazen sadece bir kırılma anıdır. Bir bakış, bir hayal kırıklığı ve ardından doğan bambaşka bir sen. Afet, suskun bir hayatın içinde yıllarca görünmeden yaşadı. İsmi dahi yankılanmadı kimsede. Ta ki bir gün yok sayılmış tüm kadınların sesi olmaya karar verene kadar. Yıllar sonra döndüğünde ne aynadaki yüze alışabildi ne de insanlara bıraktığı sessizliğe. Çünkü artık yalnızca geçmişiyle değil, ona biçilen kaderle de hesaplaşmak zorundaydı. Bu dönüşüm hikayesi orijinal olarak Güney Kore'de büyük ilgi gören Birth of a Beauty dizisinden ilham aldı. Türk televizyonuna güçlü bir kültürel adaptasyonla yeniden kazandırılan bu proje senaryosunu Kemal Hamamcıoğlu'nun kaleminden alıyor. Yapımcılığını Selen Sevigen'in, yapımını ise DASS Yapım'ın üstlendiği dizi, kadın olmanın görünmeyen yüklerini cesurca görünür kılıyor. Şimdi herkesin bildiği Afet aslında yok. Onun yerinde acıdan doğmuş, gözyaşını silmiş, kendi kaderinin mimarı olmuş bambaşka biri var. Yüzünü değiştirdi. Ama hikayesini silmedi. Çünkü bazı yaralar güzellikte değil, gerçekte saklıdır. Kimliğini ararken kimlerin hayatına dokunacak? Aşk mı, intikam mı, yoksa affetmenin ağır yükü mü? Hiç kimse sandığı kişi değilken Afet de sadece bir isim olmaktan çıkacak. Afet bambaşka biri, bir kadının görünmeyenden görünene, görünenden öze uzanan, sarsıcı ve ilham veren bir yolculuğunu anlatıyor. Bu kez hikayesini başkaları yazmayacak, kalemi eline aldı ve hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Afet bambaşka biri. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yeni sezonunda Kanal D ekranlarında.